Çok teşekkürler.
Evet, şimdi videodan izleyen arkadaşlar bu yorum kısmı evet ama ben Scratch Junior kısmını Burcu Hocam'a paylaştım. Burcu Hocam'ın Udemy'de şeyleri var, videoları var. Onu satın alabilirsiniz. Tabii bunu daha sonrasında yorum olarak izleyecek arkadaşlar. Eğer ki sadece Scratch Junior kullanmak istiyorsanız o tarafa gidin. Ama yok, bizden okul öncesi eğitimi almak istiyorsanız tabii ki bize gelin. Biz de size böyle yönlendiririz.
<laughs>
Burcu Hocam buyurun, sizi tanıyalım.
Teşekkür ederim. Ben aslında bankacıydım. <laughs> Oğlum doğana kadar. <laughs> Kurumsal hayatı ardından tamamıyla bıraktım. Kodlamaya merak saldım. Oğluma nasıl öğretebilirim diye başladım. Oğlum da çok meraklı zaten. Yani sizin setlerinizin zaten herhalde olmayan setimiz yok sizdekilerden. <laughs> Ve kendi kendine de üretiyor. Yani o böyle büyük bir zevkle ilerledikçe ben daha bir şevkle böyle bu alana daldım iyice. Ona daha fazla ne öğretebilirim diye. Baktım bizimki öğrendi, daha fazla çocuğa nasıl ulaşabilirim diye düşünmeye <laughs> başladım ondan sonra. <laughs> O yetmemeye başladı yani başka çocuklar da öğrenmeli diye. Yani işte Udemy'deki kurs böyle doğdu. Robotik kısmında zaten sıkıntım vardı benim. O kısmı hiç bilmiyordum. Artı işte bilgisayarsız kodlama kısmında o oyunlar bana çok faydalı oldu. Onun haricinde derslerin hepsine böyle büyük bir zevkle katıldım. Zaten hiç katılmadığım ders olmadı. Şimdi biraz boşluğa düşeceğim dersler bittikten sonra. Yani o deneyimlerinizi paylaşmanız zaten inanılmaz bir şey. Bilmiyorum. Yani herkes de öyle düşünüyor zaten, bunu söyleyen çok oldu. Yani şunu şöyle yaparsanız şununla karşılaşırsınız gibi bir yorum çok değerli bence. Yani benim için de çok verimli, çok güzel bir eğitim oldu. Yani emeğinize sağlık.
Estağfurullah hocam. Bu alandan uzak olmayan kişilerin yorumu daha değerli oluyor. Neden? Çünkü hani ilk defa girdiğinizde her şeye şaşırıyorsunuz. Aa, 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 a'lar bitmiyor. Ama bu alanda olup da hani insanlar özellikle eğitim alıp ya da işte bir şeylerle uğraşmışsınız, Scratch Junior'da projeler çıkartmışsınız. Ama o insanların yorumları daha farklı oluyor. Çünkü zaten bu alandan geliyorlar. Zaten okul öncesinde bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. O yüzden sizin yorumunuz bizim için daha da değerli oldu şu anda. Çok teşekkür ederiz gerçekten. Ağzınıza sağlık. Bize Scratch Junior'da çok güzel şeyler yaptırdınız.
Ben teşekkür ederim. Size sağ olun.
Çok sağ olun.
Sağ olun.